Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Moshe Yalon yaptığı açıklamada, Taliban'ın Afganistan'daki kontrolünün İsrail'in güvenliğini etkileyeceğini söyledi. Yalon, Afganistan ve İsrail arasındaki büyük mesafeye rağmen, Amerika Birleşik Devletleri güçlerinin geri çekilmesi ve Taliban'ın ülke üzerindeki kontrolü, Washington'un Orta Doğu'daki konumu ve İsrail'in güvenliği üzerinde yankı uyandıracak ifadelerini kullandı. Afgan medyası, Taliban güçlerinin başkent Kabil sınırlarına girerken Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin ülkeyi terk ettiğini bildirmişti. ABD'nin ülkeden çekilirken birçok silahı Afganistan'da bıraktığı ve Taliban'ın söz konusu silahları ele geçirdiği de öğrenilmişti. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.